Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Hoş geldiniz ekranlarının başına. Siz de hoş geldiniz Erkan Bey.
Hoş buldum.
Bu hafta misafirimiz Erkan Bey. Aslında bir planımız da var. Ee, üçlü artık video yapmak gibi. İnşallah her hafta siz de bize katılırsınız.
İnşallah. İnşallah.
Yaşar Bey bu hafta biraz hasta. Ona çok geçmiş olsun diliyoruz.
Geçmiş olsun Yaşar Hocam.
Malumunuz iki sene önce altı Şubat'ta çok kötü bir deprem yaşandı. Dünya çapında ilgi gören ender acılardan biriydi. Çok e, izleri okundu. O kadar kötü bir şeydi ki canlar gitti, insanlar tanıdığı insanları kaybetti, yakınlarımızı kaybettik, hiç tanımadığımız o güzel insanları kaybettik. Ama bir şey yaptık. Dünyada da buraya çok büyük bir ilgi gösterildi, yardım, değil mi?
Destek, yardım.
Ve ülkemizin insanı da bir ekmeği bölüşme pahasına çok yardımlar yaptılar.
Kesinlikle.
Ne düşünüyorsunuz Erkan Bey?
Evet, e, bu altı Şubat'ta olan depremde e, kaybettiğimiz yakınlarımız, e, ailemiz ve oradaki e, vefat eden insanlara Allah'tan rahmet, yakınlarına da ilk öncelikle başsağlığı diliyorum.
Amin.
E, gerçekten de büyük bir acıydı. Fakat şöyle bir şey oldu. E, o acıyla e, herkes birbiriyle acısını paylaşarak acıyı azaltmaya çalıştık. E, mesela e, gelen yardımlarda bir battaniyeyi insanlar üşüdüğünde birlikte üzerini örtmesi, bir lokma ekmeğini paylaşması.
Evet, evet.
E, bize e, bu deprem bir şeyler kattı. İnsan olduğumuzu, paylaşmayı, birbirimizle yardımlaşmayı, e, göçük altından e, oradan insanları çıkartırken e, ne mücadelelerle oradan bir kişinin sağa çıkabilmesi için çok mücadeleler verildi. Paylaşmayı öğrendik, yardımlaşmayı öğrendik. E, bu
Malın da fayda etmediğini öğren.
etmediğini, evet aynen öyle. Yani e, herkesin e, malların ve mülklerin, altının, gümüşün, her şeyin aslında değersiz olduğunu, önemli olanın insanlığın, paylaşmanın önemini ve değerini anladık aslında.
Anladık anlamasına da e, çok da güzel paylaşımlar ve insanlık dersleri aldık. Hemen unuttuk sanırım böyle biraz. Bak iki sene geçti, sanki hiç oradan eser yokmuş gibiyiz. Değil mi?
Maalesef insanoğlu işte e, zordayken e, böyle şeylere yardımlaşmayı, paylaşmayı biliyoruz aslında millet olarak. E, fakat biraz refaha ve rahata erdikten sonra herhalde unutuyoruz maalesef.
Hatta böyle bir ayet vardı. Ne zaman?
Evet, kesinlikle.
Hatta buyurun söyleyin aklınızdaysa.
Aha. E, Allah buyuruyor ya işte diyor ki biz ne zaman ki onları diyor e, sıkıntıya sokarız, e, onlar diyor hemen diyor bize yalvarırlar, bizden isterler. Fakat ne zaman ki diyor rahatlıklarına o başlarına o sıkıntı gidince diyor Allah e, o zaman işte onlar diyor bizi hemen unutuverirler diyor.
Ne kadar önemli, ne kadar önemli.
Maalesef
Bir de tam tersi var. Bu sıkışıklıkları fırsata çeviren fırsat düşkünleri. Bunlar hakkında ne diyorsunuz?
büyük bir acı. Yani bundan e, faydalanmak, nemalanmak, e, ev kiralarının çoğalması, bir şişe suyun işte elli lira, yüz liraya satılması gibi e, çok kötü gerçekten de bu şeylerden faydalanmak isteyen insanlar da oldu.
Çok insanlar da oldu.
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 Maalesef.
Ee, işte hayatı haram ettiler değil mi yani insanlara?
Aynen öyle.
Hayatı haram ettiler, zindan ettiler. Aslında değinmek istediğim şey de bu. Hayatı kendimize haram etmeyelim. Evet, kayıplarımız oldu, acılarımız oldu. Yaşamaya devam edelim. El ele olmaya devam edelim. Yaşayanlar için bir şeyler yapmaya devam edelim. Evet, ölenler Rablerinin yanına gitti zaten.
Aynen.
Bizler Müslümanlar böyle inanıyoruz.
Kesinlikle.
Allah ne diyor Yahudiler için? Madem Allah'ı bu kadar seviyorsunuz, o zaman ölmeyi dileyin. Değil mi?
Hı hı.
Dileyemezsiniz. Dilemiyorsunuz çünkü hatalarınız çok. İşte bunu başaralım. Yani dönelim, acılarımızdan ders alalım ve yaşayanlara bir şeyler yapmaya çalışalım. Beraber el ele verelim. Bunlardan, hatalarımızdan ders alalım. Bu acılar altında, o deprem altında kalır gibi kalmayalım. Hayatı kendimize haram etmeyelim. Gülelim, eğlenelim, yiyelim, içelim, yedirtelim, yedirtelim, içelim, içelim, içirtelim.
Hı hı.
Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışalım.
Aynen.
Yani <clears throat> hayatı haram etmenin bir anlamı yok. Bugün e, peygamber taş bağlıyordu diyorlar.
Maalesef.
Buyurun.
Yani e, Resul'ün e, hayatına baktığımız zaman e, tabii ki rivayetlerde ne deniyor? E, Resulullah işte açken e, iki tane taş bağlarmış. E, şeyle evet e, kendini şey, şeyle e, sararmış.
Tok hissetsin diye.
Kumaşla böyle sararmış.
Hatta bir tane el, elbisesi varmış. Yıkayıp onu giyermiş.
Evet. Yani işte e, az önce dedik ya malın mülkün hiçbir önemi yok demiştik. Resulullah'ın gözünde de aslında e, malın, mülkün, paranın, pulun hiçbir şeyin değeri olmadığı gibi. Fakat bugünkü insanlarımız, bugünkü e, din adamlarımız e, maalesef örnek almamışlar.
Din adamlarımız.
Yani baktığımız zaman e, altlarında sürüyle işte arka arkaya giden jipler, e, yazlıklar, villalar, e, refah içerisinde bir yaşam ve biriktirme sevdası.
Son model arabalar. Biriktirme sevdası.
Maalesef.
Vay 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 vay. Ne hale gelmiş. Bugün yaşasaydı ne derdi acaba? Çok merak ediyorum.
Yani Resulullah'ın muhakkak söylediği sözü olurdu. Ama e, aklıma bir ayet geldi. Hemen onunla devam etmek isterim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
E, Tövbe suresi otuz dördüncü ayette Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Hey iman edenler! Ahamlardan ve rahiplerden birçoğu insanların mallarını haksız yolla yiyorlar ve Allah'ın yolundan alıkoyuyorlar. Altın ve gümüşü biriktirip gizleyerek onları Allah yolunda harcamıyorlar. Onlar için elem dolu bir azap müjdele diyor.
Elem dolu bir azap müjdele.
Aynen öyle. Yani maalesef ki e, din adamı dediğimiz kişiler bugün insanları Allah yolunda kandırıyorlar ve onların mallarını, paralarını, mallarını yiyorlar ve gümüşü altında biriktiriyorlar.
Bu topladıkları paralardan çok azı halka gidiyor.
Kesinlikle.
Değil mi? O bitmeyen çorbalar çıkıyor. Tabii ki yani çorba veriyor millete. Bir imkan da veriyor ama o topladıklarının onda biri bile değil. Ki bu çorbaları biz o deprem bölgelerinde niye göremedik acaba?
Yani günlerce bitmesin.
Doyursun herkesi madem bitmiyor. Ya değil mi? Yok. Bir de bir, bir tanesi de Manisa'ya gelecekmiş bu deprem de göndermiş başkasına.
Maalesef.
Ona ne dersiniz?
Valla diyecek söz çok aslında ama yani e, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim dediği gibi hani e, En'am suresi ayet otuz beşte bugün Resulullah'ın bile söylediği, onun ağzından çıkan bir söz. Ne diyor? Ben gaybı bilmem. Benim üstün yeteneklerim ve gücüm yok. Hazineler benim yanımdadır. Değildir diyen bir peygamber var.
Bunu söylüyor.
Fakat e, onlar ise depremi başka bir yere gönderiyorlar.
Ya bu birincisi ahlaksızlık değil mi? Yani eğer kendi başına gelecek bir şeyi başkasına nasıl dilersin? Kötü bir şeyi. Bu olacak iş değil ya. Yani böyle bir gücün varsa bile, diyelim böyle bir gücün var.
Hı hı.
Yani kendi başına gelecek bir şeyi nasıl bir başkası için dileyebilirsin kötü bir şeyi? Ya olmayacak bir durum. Gerçekten olmayacak bir durum.
Kesinlikle.
Ama ben e, şey söylemek istiyorum. Mesela altın ve gümüş biriktirmekten bahsettiniz. Bu altın ve gümüş e, Kabe'nin ipek işli kumaşlarında var, biliyor musunuz?
Hı hı. Kesinlikle. Yani ben de size şöyle bir soru sorayım o zaman. Yani Resulullah hayatta olsaydı pekala ne yapardı?
Oh.
Bakacaktı ve kahrolacaktı. Diyecekti ki indirin şunu şuradan. İndirin şu örtüyü, ben size hiç mi bir şey öğretemedim?
Yani e, saraylar, e, evlerinde şahşa, her şey altından, sofraları altından, tepsileri.
Altından tuvaletler.
Yani Resulullah bunları görseydi acaba ne derdi?
Dediğim gibi ben size indirin bu örtüyü buradan. Hiç mi, yani Yemen'e bakardı. Hemen o Kabe'nin koruyucuları bu kadar şatafatla yaşarken hemen yanında Yemen açlıktan kırılıyor.
İşte Allah'ın aslında insanlara e, fakirliği öğütlemiyor Allah. Yani siz Müslümanlar hep fakir olun demiyor.
Ondan bahsetmiyoruz.
Fakat işte birileri açken sen bu kadar şahşa içerisinde yaşayamazsın diyor Allah.
Yaşayamaz.
Paylaşmayı, nasıl depremde bahsetmiştik?
Evet, evet, evet.
Yani paylaşmayı öğrendik. İşte Allah'ın istediği bu. Paylaşarak, bölüşerek.
Boyunları çözmek gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Prangalardan kurtarmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki, e, güzel bir e, konudan bahsettik. Hayatı haramlaşmamaktan bahsettik. Bir de yiyecek olan haramlardan bahsedelim.
Hmm, bu konuda güzel bir konu.
Hatta bir ayetle <coughs> başlayalım. Peygamberin kendi dilinden. Gerçek bir hadis. Yani Kur'an'da geçen, kesinliği garanti olan bizim için bir hadistir bu.
Hadis.
Yani Kur'an'ın kendisinde geçiyor.
Evet.
Peygamber söylüyor. En'am suresi yüz kırk beş. Sevgili Erhan Hoca'nın mealinden okuyorum. De ki bana vahyolunan da leş, akıtılmış kan, pis olan domuz eti veya bir sapkınlık olarak Allah'tan başkası adına kesilmiş olanlar hariç yiyecek kimse için haram kılınmış hiçbir şey bulamıyorum. Kim mecbur kalırsa haddi aşmadan zaruri ihtiyacı kadar bunlardan yiyebilir. Kuşkusuz Rabbin çok bağışlayıcıdır. Rahmeti de kesintisizdir. Şimdi Allah'ın rahmeti kesintisiz. Zorunlu olursan bundan da ye diyor. Yani amaç bunları yememek değil.
Evet.
Yani amaç hayatı devam ettirmek. Ve bunlardan başka da haram göremiyorum de diyor peygambere.
Göremiyorum.
Peki bu haramlar nereden çıkıyor?
Yani işte e, birileri e, hüküm koymasın diye, e, Allah'tan başka hüküm koyucu olmasın diye kesin ve kesin olarak Kur'an'ın dışında başka bir yiyeceği haram etme yetkisi hiç kimsede yok.
Yani aklıma yine bir ayet geldi. Hemen onu tekrardan şuradan bir okuyayım. Nahl suresi ayet yüz on altı. Kendi yalanlarınızı Allah'a dayandırarak dillerinize geldiği gibi yalan yanlış, şu helaldir, şu haramdır demeyin. Uydurduğun yalanı Allah'a dayandırarak kurtuluşa eremezsiniz diyor Allah.
Kurtuluşa eremezsiniz.
Kesinlikle ve kesinlikle kurtuluşa eremezsiniz. Sebep neden? Çünkü Allah bir yasa koymuş. Haram ya da helal noktasını kendisi belirler. Dinin sahibi Allah.
Dinin sahibi Allah'tır ve o belirler.
O belirler. Ve e, o belirledikten sonra eğer ki bir başkası buna haram ya da helal derse işte bu ne olur? Şirk olur.
Şirk olur. Gerçekten şirk olur. Allah'a ortak koşmak olur.
Allah'a ortak koşmuş olur.
Çok güzel. Ee, yani şu ayetin üstüne hiçbir şey denemez. Zaten burada da peygamberi kendi ağzından dedi, diyor ki ben bunların dışında bir şey göremiyorum de diyor.
Göremiyoruz.
Ona söylettiriyor bunu. Ee, çok önemli. Ben daha evvelki bir videolarımızda bahsetmiştim. Hayber'in fethinde ilk kaleyi <clears throat> yıkadıklarında anlaşmaya varıyorlar. Çok kolay fethediyorlar orayı. Anlaşmaya varıyorlar. Askerler aç. Hemen milletin oradaki eşeklerini kesiyorlar, yiyorlar. Soğanı sarımsağı tarladan çalıp yiyorlar. Ve peygambere geliyorlar. Diyorlar ki yani Resulullah, buradan Yaşar Bey'i de analım. E, Resul dememizi ister ya veya Nebimiz dememizi ister.
Hı hı.
Peygamber kelimesini kullanmamızı istemez. E, der yani ey Allah'ın Resulü, sen Allah'ın Resulü olduğunu söylüyorsun ama bizimle anlaşma yaptıktan sonra bu anlaşmayı bozdun mu? Şimdi bizim e, askerlerin eşeklerimizi ve tarlalarımızı katlediyor. O da hemen diyor ki bunları çağırın, kim bunlar? Bunları yapmanız haramdır diyor. Ve eşek etinin orada haram olduğunu söylüyor. Ama bugün hala eşek eti haram mıdır? Yoksa o dönemsel bir şey midir?
Yani orada bir ahitleşme, bir sözleşme var. Bu sözleşmenin dışına çıkıldığından dolayı siz yanlış yaptınız, hata yaptınız ve bu size haram oldu ifadesi vardır orada.
Evet. Yoksa yani soğan yiyen, sarımsak yiyen yanıma gelmesin diyor. Yani kızgınlığını belirtiyor.
Kızgınlığı, evet, aynen öyle.
Yani durulmamanın.
Sözünde durulmamanın önemini aksediyor. E, bu konuyla ilgili de e, Allah-u Teala yine Kur'an-ı Kerim'de bize e, bahsediyor. Temiz, helal, hoş olandan yiyin diye Allah bize <clears throat> söylüyor. Burada birkaç ayet e, not almıştım.
Buyurun.
Mü'min suresi, Mü'minun suresi elli bir, Araf suresi yüz elli yedi, Bakara suresi yüz yetmiş iki. E, burada bakmak isteyenler tabii ki bu ayetlere de bakabilirler. E, orada da e, E, Allah diyor ki bu ayetlerde e, temiz, helal ve hoş olanlardan yiyebilirsiniz diyor.
İçerik olarak hocam. Ne diyor?
Allah size helal kılmıştır diyor.
Evet, evet çok önemli. Yani gerçekten bugün e, pestisit denilen e, gıda zehirlenmesine yol açan şeyleri meyvelerin, sebzelerin üstüne sıkıyorlar. Tarlaya sıkıyorlar. E, hormonlar almış başını gidiyor. Yani para kazanmak uğruna insanları zehirliyorlar. Gerçekten çok yanlış bir şey. İşte o temizini bulmak lazım. Gerçekten böyle zehirli şeyleri de tüketmemek lazım. Kanserojenli şeyleri de özellikle marketlerdeki o ürünlerin arkalarını iyi okumak lazım. Onları tüketmemek lazım. Çünkü Allah temizini yiyin diyor.
Evet. İnsanoğlu kendi elleriyle maalesef her şeyi bozuyor.
Her şeyi bozuyor. Ee, çok güzel bir videoydu. Çok hoş bir videoydu. Bize e, ayak uydurdunuz, geldiniz. Bizimle beraber olmayı kabul ettiniz. Zaten derneğimizin de denetim kurulu başkanısınız ve her yardımda da mutlaka fiilen geliyorsunuz. Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Herkese selam ve dua ile hayırlı cumalar diliyorum.
Hayırlı cumalar olsun inşallah.